Ses teli ameliyatları hem korkulan hem de sonrasının çok da bilinmediği bir konu. Bugün sizinle mikroskobik ses teli ameliyatlarından sonra nelere dikkat etmeniz gerektiğini konuşacağız. Öncelikle ses teli ameliyatlarının nasıl yapılacağından ve ses teli ameliyatından sonra iyileşmenin nasıl olacağından bahsedeceğim. Sonrasında da tek tek ses teli ameliyatından sonra nelere dikkat etmeniz gerektiğini konuşuyor olacağız bu videoda. Eğer hazırsanız izlemeye başlayabilirsiniz. Ses teli ameliyatı, daha doğrusu mikroskopik ses teli ameliyatı, ses teli polibi, ses teli nodülü, ses teli kisti gibi ses telinin yüzeyindeki problemleri tedavi etmek için yaptığımız bir ameliyat şekli. Bir sesle ilgilenen bir kulak muhasebe hekimi olarak en sık yaptığım ameliyatlardan biri açıkçası. Bu ameliyatı genel anestezi altında ağzınızdan girerek yapıyoruz. Boynunuzda herhangi bir kesi olmuyor ve ses tellerine doğrudan ağız yoluyla ulaşıyoruz. Ve mikroskop altında ses tellerini görerek ince uzun aletlerle mikroskobik olarak çalışıyoruz. Ameliyat sırasında ses telinin yüzeyindeki problemleri genelde keserek, orayı temizleyerek ve küçük manipülasyonlarla düzeltmeye çalışıyoruz. Mikroskop altında yapıyoruz çünkü aslında ses teli çok küçük bir yapı. Ses telimizin büyüklüğü bir parmak boğumu boyutunda ve üstündeki nodül, polip gibi yapılar da bir mercimek tanesi, en büyüğü bir nohut tanesinden daha büyük değil. Öyle olduğu için de mikroskop altında ince ince çalışmayı gerektiriyor. Diyelim ki bir nedenle ses telinizde mikroskopik ses teli ameliyatı yapılması gerekti ve ameliyatı yaptık. Sonrasında vücudumuzun herhangi bir yerindeki kesiden aslında farklı değil. Biz yine ses telimizde de küçük bir kesi yapıyoruz ve oranın iyileşmesi için çeşitli manevralar yapıyoruz. Ama bir yara cildimizde olduğu zaman oraya dikiş atabiliyoruz, pansuman yapabiliyoruz, orayı kirden, sudan koruyabiliyoruz. Ama ses telimizde olduğunda işler biraz daha farklı. Ses telimizin yüzeyine dikiş atabiliyor olsak da yara izine çok hassas olduğu için dikiş atmadan iyileşmesini tercih ediyoruz. Bununla birlikte o bölgeye bir pansuman yapamadığımız, o bölgeyi başka şeylerden koruyamadığımız için ameliyat sonrasındaki ses teli ameliyatlarından sonra ses telinin bakımı vücudumuzdaki diğer ameliyatlardan biraz daha farklılık arz ediyor. Tabii bunun üzerine bir de sürekli olarak oradan havanın geçmesi, konuşma sırasında ses tellerinin birbirine değmesi, yüzeyinin nemli olması gibi faktörler de etkilenince o bölgenin iyileşmesi biraz daha ikircikli hale geliyor. İkircik kelimesini de bu arada cümle içerisinde kullandığımı <laughs> dikkatinize sunarım. İkircik kelimesini severim. Peki ses teli eğer iyi iyileşmezse ne olur? Bunu daha önce sesin nasıl oluştuğu ile ilgili videomda galiba şuralarda bir yerlerde paylaştık.
Konuşmuştuk ama aslında yeniden hatırlamakta fayda var. Ses teli iki katlı bir yapı. Altta kalın bir kas var, üstünde de daha kalın bir jöle maddesi var. Ve sesin pürüzsüzlüğünü, berraklığını belirleyen şey bu jöle maddesinin ne kadar saf ve ne kadar tek pare olduğu. Eğer ameliyat sonrasında ses teli üstündeki bu jöle maddesi sertleşerek iyileşirse sesin tınısı bozuluyor. Özellikle de ses sanatçıları için bu çok daha kritik hale geliyor. O yüzden de ameliyat sonrasındaki iyileşmenin mümkün olduğunca pürüzsüz ve güzel olmasını istiyoruz. Bu yüzden biz ameliyat sırasında çeşitli özel aletler kullanıyoruz, mikroskop kullanıyoruz, özel cerrahi teknikler kullanıyoruz ki bu daha az olsun. Ama iş ne yazık ki bizim yaptığımız ameliyatla bitmiyor. Ameliyat sonrasındaki bakım da bu iyileşmenin güzel olmasını sağlamak açısından çok kritik. İşte burada iş biraz da hastalarımıza düşüyor. Çünkü bu beraber yaptığımız, beraber geçirdiğimiz bir süreç ve verdiğimiz önerilere uyulması ve çeşitli egzersizlerin yapılması bu iyileşmeyi daha iyi ve daha mükemmel kılıyor. Burada amacımız ses telinin mükemmel iyileşmesi. Peki bu iyileşmenin en iyi olması için hastalarımıza ameliyattan sonra neler öneriyoruz? Ameliyattan sonraki en önemli şey doktorunuzun size önerdiği ses istirahati süresine sadık kalmak. Ses istirahati derken hiç konuşmadığınız, boğazınızı temizlemediğiniz, öksürmediğiniz, bağırmadığınız, tercihen 3 ila 7 günlük bir süreden bahsediyoruz. Bu ameliyata göre, yaptığımız, çıkarttığımız lezyona göre, ameliyatın genişliğine göre değişiklik gösterebilir. Ama hemen hemen her zaman hastalarımıza seslerini hiç kullanmadıkları 3 ila 7 günlük bir süreyi öneriyoruz. Bu süreye sadık kalmak önemli çünkü az önce bahsettiğim gibi cildimizdeki bir yarada yapılabilecek pek çok şey varken ses telinde yapabileceğimiz şeyler sınırlı, yaptığımız şeyler sınırlı. O yüzden iyileşme bir anlamda bu sürede kendi kendine oluyor ve bu ilk günler biraz daha kritik günler oluyor. Ama bu günü atlattıktan sonra artık sesi daha kontrollü, daha yavaş yavaş kullandığımız bir döneme geliyor. Genelde ses teliyle ilgili bu ameliyatı anlatırken hep hastalarımıza diz ameliyatlarını örnek veriyoruz. Nasıl diz ameliyatı olduktan sonra bir süre onun üzerine basmamanız gerekiyorsa aynı şekilde sesinizi de bir süre hiç kullanmamanız gerekiyor. Bunun sonunda artık sesinizi yavaş yavaş kullanmaya başladığınız dönem geliyor. Yavaş yavaş kelimesini ısrarla söylüyorum. Çünkü yavaş yavaş olması aslında kritik. İlk başta günde birkaç cümleyle başlıyoruz ve sonrasında bunu 2 ila 3 hafta boyunca normal konuşma miktarını artacak şekilde yavaş yavaş arttırıyoruz. Ben genelde hastalarıma şöyle öneriyorum. Bunu önermenin farklı farklı yöntemleri olabilir ama akılda kalması için süreci anlatabilmesi açısından önemli olduğunu düşünüyorum. Bunu nasıl anlattığımız. Ben hastalarıma şöyle anlatıyorum. İlk gün saatte bir cümle hakkınız var. İkinci gün saatte iki cümle hakkınız var. Üçüncü gün saatte üç cümle hakkınız var gibi. Yavaş yavaş birinci ayda normal konuşmaya döneceğiniz şekilde bir ses arttırmayla arttırmak gerekiyor. Tabii az önce bahsettiğim gibi bu birinci gün ameliyatın birinci gün değil. Ameliyattan sonra 3-7 günlük ses istirahatinden sonraki ilk gün. Genelde o günde hastalarımızı görüyoruz, muayenesini yapıyoruz ve sonrasında bu kısmi yavaş yavaş ses arttırma kullanılıyor. Ama tabii Bu yavaş göreceli ses kullanımı sırasında hastalarımızı yine tek başına bırakmıyoruz. O dönemde bazı ilaçlarla mide asidinin ses tellerine gelmesini engelliyoruz. Genelde hastalarımıza kontrollü bir diyet öneriyoruz. Çok katı olmasa da mide problemlerine neden olmayacak bir diyet öneriyoruz. Asitli gıdalardan, asit içeceklerden kaçınmalarını öneriyoruz. Bununla birlikte boğaz temizlemek, öksürmek gibi şeylerden zaten her zaman kaçınmak gerekiyor. Bu dönem bu anlamda daha kritik. Ama tabii bununla da yetinmiyoruz. Ne kadar çok şey yapıyormuşuz değil mi? Tabii ki bununla da yetinmiyoruz. Aynı zamanda bu dönemde hastalarımıza mutlaka ses terapisi öneriyoruz. Ses terapisini ameliyat sonrası, az önce bahsettiğim gibi bir diz ameliyatı sonrasındaki fizik tedavi gibi düşünebilirsiniz. Oradaki kasların, dokuların daha iyi iyileşmesi ve yeni duruma alışabilmesi için bir destek gerekiyor. Ses terapisi derken bazı egzersizler, bazı nefes teknikleri ve birinin rehberliğinde o süreci geçirmek anlamına geliyor. Bu konuda bize sıklıkla dil konuşma terapisti arkadaşlarımız yardımcı oluyor. Ve bu sürede de hastaların daha iyi olması için 4 ila 8 seanslık bir ses terapisine ihtiyaçları oluyor. Genelde bir aylık sürenin sonunda hastaların sesi normal seslerine, ulaşabilecekleri seslerine yaklaşmış oluyor. Bazı ameliyatlarda bu süre biraz daha uzun olabilir ama genelde 1-1,5 ay diyebiliriz bu süreye. Ama ses kolay yoruluyor oluyor. Genelde hastalarımıza artık normal hayatınıza dönebilirsiniz ama yine de aklınızda bu ameliyatı olduğunuz kalsın dediğimiz dönem işte tam bu dönem. Bir öğretmense 3. haftada, 4. haftada çalışmaya başlıyor. Sesini çok aktif kullanan biri ise yine 4. haftaya kadar genelde beklemesini istiyoruz. Ama masa başı çalışan hastalarımızın 1. haftadan sonra, 2. haftadan sonra aslında çalışmaya başlamalarında çok da bir engel yok. Ses sanatçıları için de yine 1. aydan itibaren şarkı söylemeye başlayabilirsiniz, pratiklerinizi yapmaya başlayabilirsiniz diyoruz. Ama sahne almak için yine de biraz beklemek lazım. Aslında iyileşme, vücudumuzdaki tüm dokular için bu geçerli. Yumuşak dokunun iyileşmesi 3 ila 6 ay sürüyor. Eğer sınırlı bir ameliyatsa bunu 3 ay olarak düşünebiliriz. Ama daha geniş bir ses teli ameliyatında veya vücudumuzdaki herhangi bir dokunun ameliyatında bu süre en azından 6 ay olarak değerlendirilmeli. İşte bu iyileşme süresinin aslında tamamlanmasını bekliyoruz. O sürede de sesinizin gücü yavaş yavaş artıyor. Ufak tefek problemler, kolay yorulmalar yavaş yavaş geçmeye başlıyor. 3. ay gibi de sanki hiç ameliyat olmamışsanız ve hayatınızda böyle bir dönem olmamış gibi sesiniz artık normal, olması gereken, sağlıklı, güçlü haline ulaşıyor. Ses sanatçısıysanız işte bu dönemde artık sahne almaya başlayabilirsiniz. Tabii ki bu bahsettiğim süre çok genel olarak anlattım bunu. Her hasta özelinde, her ameliyat özelinde, her işlem özelinde bu süreler, bu süreçler değişebilir. Mutlaka bu süreçlerde doktorunuzun sizi yakın takip etmesi ve hayatınızda ses anlamında, ses aktivitesi anlamında katacağınız şeyleri onun bilgisi dahilinde mutlaka eklemek, dozu arttırmak gerekiyor.
Ama genel olarak akılda kalması gereken şey şu: ses teli ameliyatı diğer ameliyatlardan farklı bir ameliyat ve ameliyat sonrasında daha farklı bir bakım gerektiriyor. Hastalarımızı hiçbir zaman tek başlarına bırakmadığımız bir ameliyat. O yüzden de bu ameliyatlara eğer olmanız gerekiyorsa mutlaka ameliyat sonrasında bu önerilere, doktorunuzun bu önerilerine uyun ve ameliyat sonrasında ses terapisi gibi, kademeli kullanım gibi şeylere dikkat ederek o en ideal sonuca ulaşmaya çalışın. Sonuçta her zaman söylediğimiz gibi sesiniz sizin en kıymetli organınız. Sesiniz sizsiniz. Ona sahip çıkmak da sizin göreviniz.